Merhaba gurular ve kanalımıza hoş geldiniz.
Hello gurus, welcome to another episode we posted today. Bitcoin 11 hours from my last video hit our target perfectly, which is amazing.
Son videodaki trade'im şu anda devasa kârda.
Hit the subscribe button, join 78,000 people, smash that thumbs up button. Everyone hit it down there and comment any take from the last video.
Abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın ve teknik analize geçelim.
We made massive gains. Let's jump into technicals for Bitcoin now. We're going into the technicals.
Şu anda genel manasıyla piyasaya bakarsak yemyeşil, Coinbase %5, Dogecoin %4, CRV %4, Solana %4.
See that the market is mainly green today. Coinbase was up 5%, Doge up 4%, Solana 4%, CRV 4%, big bounce back in stocks and cryptos. Uniswap BNB 2%, Ethereum 2%, Bitcoin 1.98%, and Bitcoin hitting our target from yesterday's video.
Şu anda kriptoda ve borsada yukarı yönlü güzel bir hareket söz konusu.
Look at this.
Şimdi Bitcoin'e geldik ve dünkü videodaki trade'im kar alma hedefine çok yaklaştı.
It's close to the target. We already made it was $186 risk to make $663 profits.
Bu trade'de 663 dolar kazanmak için 186 dolar riske ettim.
It came perfectly, touched the open of the trade, and then activated.
Bitcoin mükemmel bir şekilde trade'imi aktifleştirdi.
Oh, slightly down. It didn't actually activate.
Oh, pardon.
Look at that. It just missed it. Actually, this trade didn't miss.
Zannediyorum ki trade'imi aktifleştirmemiş.
It didn't activate, just missing it.
Evet, kıl payı kaçırmış. Yine çok şanssız gerçekten.
Let's see in the video from 11 hours ago. So this was the video 11 hours ago.
Şimdi 11 saat önceki videoma gitmek istiyorum. Şimdi bu trade'i 16.026 dolara geldiğinde açmayı planlıyorum.
3.57 risk to reward ratio trade. Let's open it once it comes down to 60. So to open at 16,026, stop loss at 15,840, take profit 16,690, risk in the description.
16.026 dolar trade'in açılacağı yer. Stop loss 15.840.
Stop loss at 50. Yeah, that trade, we didn't activate it.
Evet, maalesef trade'im aktifleşmemiş.
It was 16,026, and Bitcoin came to on Bybit, the index.
Ben trade'i 16.026 dolarda açmıştım ve Bitcoin ise oraya kadar gelmedi.
Let's see what it did on Bybit, because on Bybit it might be different.
Şimdi bir de Bybit'ten bakmak istiyorum çünkü küçük farklılıklar olabilir.
BTC, USDT.
Az önce indeks grafiğindeydik.
Let's look at it on Bybit, because that was the index. So when I'm doing technicals, I'm looking at the index of all cryptocurrencies.
Teknik analiz yaparken genellikle indeks grafiğe bakıyorum.
Okay, Bitcoin USD perp contract.
Şimdi bakalım Bybit'te nereye kadar düşmüş?
Did it come down to 16?
Görmüş olduğunuz gibi Bybit'te dün 16.023 dolara kadar gelmiş.
It came, yes, it did. It came to 1623. And our trade activated at 1620.
Benim trade'im de 16.026'da, o kıl payı.
It didn't. It missed out by $3, everyone.
Gerçekten kıl payı kaçmış.
Look at that.
Sadece 3 dolarla şuraya bir bakın.
You can see the low was here, up here was the low.
Sadece 3 dolarla bu trade kaçmış.
It came to 16,023, and our trade from yesterday was activating 16,026.
Dün 16.023'e kadar düşmüş fakat benim trade'im 16.026 dolarda açılacaktı.
So it missed out by $3. It's okay. You missed some trade. It would have been very profitable, but that's all good.
Şu anda bu trade'de devasa bir karım olabilirdi.
It made the cup and handle that I talked about, and then it broke out of the cup and handle, which is very bullish.
Fakat neyse, sorun yok. Bitcoin dün tam olarak tahmin ettiğim gibi fincan ve kulp formasyonunu oluşturup yukarı yönlü kırmayı başarmış.
Exactly as predicted. Let's go back into the index chart. It activated the cup and handle, and it played out.
Şimdi indeks grafiğine geri döndük.
So it was exactly the TA, but we missed out by $3.
Görmüş olduğunuz gibi tam olarak tahmin ettiğim gibi fincan ve kulp formasyonu oluşturdu ve sonrasında yukarı yönlü kırılım gerçekleşti.
It activated the cup and handle and then shot up. The target is still that 16,690. Now what I'm seeing is a giant reversal inverse head and shoulders here, which is very bullish.
Fiyat hedefi hala 16.690 ve şu anda Bitcoin'de ters omuz baş omuz formasyonu oluşuyor.
But we missed out on that last trade by $3, but it's okay. We've got inverse shoulder, head, and shoulder forming.
Belki dünkü trade kaçtı fakat şu anda ters obo formasyonu oluşuyor ki bu bir boğa sinyali.
If it breaks this neckline, which it most likely will after a little bit of a pullback, it would be a big movement to the base of the head.
Biraz geri çekildikten sonra bu neckline'ı yukarı yönlü kırmayı başarabilirse Bitcoin'de çok büyük bir hareket olabilir.
So the movement would be this distance here. So it's going to be quite a big movement actually for Bitcoin. We're going to have a movement. If we break out of this inverse head and shoulders, target will be 17,549.
Yukarı yönlü kırması halinde fiyat hedefi başın uzunluğu kadar olacak, yani 17.549 dolar.
So I would be going long here. On the hourly, it's going to pull back.
Saatlikte ve 4 saatlikte biraz geri çekilme olabilir gibi gözüküyor fakat günlükte ise durum gerçekten şahane gözüküyor.
On the 4 hourly, also pulling back. So we have a little pullback, but on the daily, it looks very good. So I'd actually activate the trade Where we are.
Şu anki güncel seviyede long açmayı planlıyorum.
So I'd go long here, or actually there, long there, stop loss just underneath the weekly, and the take profit at the target.
Stop loss hemen haftalık desteğin aşağısında ve kar alma hedefi kırılım hedefi olan 17.549.
That's risk. That's a nice risk to reward ratio trade under the weekly. It's risking, it's 4.08. So risking $270 to make $1,104.
4.08 oranında şahane bir trade. 1104 dolar kazanmak için 270 dolar riske ediyorum.
With 10x leverage will be $11,000 in profits. With 100x leverage will be $110,000 of profits.
10x'lik kaldıraçta 11.000 dolar potansiyel kar.
Opening the trade at where we are now, 16,457, stop loss 16,186, take profit 17,549, which is beautiful.
Trade'in açılacağı yer 16.457, stop loss 16.186 ve kar alma hedefi 17.562.
That's the trade that I'll take with Bitcoin. If you want to trade Bitcoin, underneath this video, in the description of the video, you can go down below.
İşte Bitcoin'deki trade'im bu şekildeydi ve siz de trade yapmayı istiyorsanız videonun altındaki Bybit linkine tıklayabilirsiniz.
So everyone go down below, sign up to Bybit, use that link to get $30,000 worth of bonuses. You can also buy MCRT on there. You need to use that link to get the bonuses.
Full bonusun değeri 30.000 dolar.
You only get the $30,000 bonuses when you complete every, you have to do everything to get that $30,000 worth of bonus.
Fakat Bybit full bonus için belli başlı gerek şartlar istiyor. Bybit benim trading için kullandığım ana borsa ve artık MCRT de Bybit'te.
Let's go into Ethereum now. You can also trade Ethereum on Bybit and MCRT on Bybit. Let's check out Ethereum.
Şimdi Ethereum'a geldik ve Ethereum'daki trade'im neyse ki aktifleşmiş.
Ethereum also activate, okay, at least Ethereum activated from that video.
En azından Ethereum'daki trade'im aktifleşmiş ve şu anda devasa karda.
Ethereum activated massively in the profits, which is beautiful. Congratulations, everyone. Same inverse head and shoulders here on Ethereum.
Ethereum'da da Bitcoin'deki gibi ters omuz baş omuz formasyonu oluşuyor ki bu bir boğa paternidir.
Shoulder, head, shoulder, inverse head and shoulders, a bullish momentum. Head and shoulders is a bearish momentum. So shoulder, head, shoulder, that's a bearish momentum to drop.
Omuz baş omuz formasyonu yani bu şekilde olan bir ayı paterni.
Inverse head and shoulder is the reverse.
Bunun tersi ise yani ters omuz baş omuz formasyonu ise bir boğa paterni.
You can see it, right? Shoulder, head, shoulder for pump. And also the distance of the base of the head.
Yukarı yönlü kırılması halinde fiyat hedefi başın uzunluğu kadar olacak.
So this distance here from the shoulders to the head, that distance there will be the movement, taking us to around 1,261 on Ethereum, which is beautiful.
Yani bunu buraya taşıyabilirsem yukarı yönlü kırılması halinde 1261 dolar Ethereum için fiyat hedefim.
So I'd go long here on Ethereum. If you took that trade yesterday, congratulations, you're massively in profit.
Dünkü trade'imin stop loss'unu kar alma hedefine yaklaştıracağım ve burada yeni bir trade yapmayı planlıyorum.
Move your stop loss into profits. I'll open this trade now on Ethereum. I got to go because I want to catch the next flight. I've been flying all night. This will be the next trade, risking $24 to make $104.
104 dolar kazanmak için 24 dolar riske ediyorum.
With 10x leverage will be $1,040 or 90% 10x leverage.
10x'lik kaldıraçta 1040 dolar potansiyel kar.
Again, you can trade on Bybit.
Ethereum'daki trade'im de bu şekildeydi.
And this is from MagicCraft. Regardless of the market condition, no panic in markets.
Şimdi buraya gelirsek piyasa koşulları ne olursa olsun bütün paniğe rağmen MCRT'yi geliştirmeye devam ediyoruz.
MCRT team is working hard developing the best play to earn game. Our graphic designers, 3D design team, smart contract developers, Unity developers, front-end developers, management team are all building.
Grafik designerlar, 3D designerlar, smart contract takımımız, frontend developerlarımız ve Unity developerlarımız durmadan çalışıyor.
We do not stop. This is the warrior in MagicCraft. This is one of the maps of MagicCraft. Hey James, I love the game. Earn 2K MCRT.
Hey James, oyunu çok sevdim ve bugün 2000 MCRT kazandım demiş.
You can actually play MC. You can win MCRT. 2K MCRT is about $10.
2000 MCRT yaklaşık 10 dolar ediyor.
So he won around $10 from playing MagicCraft. Map Dwarven Forge.
Tebrik ediyorum ve bildiğiniz gibi MCRT beta'yı piyasaya sürdük.
You can play it already in beta. This is one of the characters in MagicCraft, the game. And this is one of my students making 126% on his trade, which is beautiful.
beta.magiccraft.io sitesine giderek oynayabilirsiniz. Telegram'da bugün %126 kar gelmiş.
This is the warrior coming to life in the game. He's an NFT that will be added.
İşte bunlar da oyundaki yeni karakterler.
You can play him already. That you can play the game at beta.magiccraft.io.
Çok yakında oyuna entegre olacaklar.
And we have good news, everyone, for MCRT.
beta.magiccraft.io sitesine giderek oynayabilirsiniz.
Now we're going into closed beta of MCRT PC version, closed beta.
Bir güzel haberimiz daha var. Çok yakında bilgisayar versiyonunda betasını piyasaya süreceğiz.
So now we're in iOS and Android PC version. We're going to Closed beta for the PC version now, and then we'll release it to the public beta.
Zaten Android ve iOS versiyonları piyasaya sürmüştük ve çok yakında PC versiyonu da piyasaya süreceğiz.
Anyone that has 1 million MCRT, 1 Genesis NFT collection, go to beta.magicraft.io to start playing.
Katılabilmek için 1 milyon MCRT'niz olması ya da NFT Genesis koleksiyonlardan bir tanesi olması gerekiyor.
Thank you for watching, everyone. Hit the subscribe button, join 78,000 people, smash the thumbs up button. None of this is financial advice. You need to do your own due diligence, consult with brokers.
Tabii ki de bu bir yatırım tavsiyesi değildir.
This is what I'm doing, my thoughts on the market.
Kendi tespitinizi kendiniz yapmalısınız.
Thank you, everyone. Have an amazing day, and I'll see you all again tomorrow.
Çok teşekkürler ve görüşmek üzere.